Arkadaşlar, Prece kutusu açarken on sekiz yazdı. Ben Prece'yi çıkarttım abi. Bence. İnşallah çıkar yani. Bence çıkması gerek. Bismillahirrahmanirrahim. Ne? Frank'in kostümü tamam. Şimdi seç.
Cold. Oh, cold.
Efsanevi. Abi nasıl çıkmaz ya? Nasıl çıkmaz? Abi on sekiz yazdı, Perch çıkmadı. Of ya. Abi on sekiz yazdı, nasıl çıkmadı? Abi inşallah bu seferki de e, güzel bir hediye verir. Price kutusu verir inşallah. Sorgulayalım. Tam şey vermedi herhalde. Tamam, bu değil. Frank'i. Abi bir dakika. mister P'den çıkar mı ki? Tamam. mister P'yi sorgulayalım. Aha. Şöyle rastgele sallayacağım. Hediye veriyordu bazıları. Her neyse arkadaşlar. Beş kutusundan.